Soru. Hacim nedir? Ne ile ölçülür? Hacim ölçü birimi nedir?
Hacim ölçü birimi kilogramla gramdır.
Evet. Başka?
Ondan sonra
Sıvı maddeler de var.
Sıvı maddelerin
Ama sen şuna cevap ver. Hacim nedir?
Maddelerin ağırlığına.
Hayır. Maddelerin boşlukta kapladığı.
Bak, maddenin boşlukta kapladığı her yere hacim denir.
Evet. Mesela sen şu an boşlukta bir yer kaplıyorsun, değil mi?
Bak, evet. Bak, maddenin her yerde bak. Mesela ben şu anda hacim bir yer kaplıyorum. Mesela bak ben şu anda burada yer kaplıyorum.
Evet.
Yani hacim nedir?
Sen boşlukta bir yer kapladığın için senin bir hacmin var, değil mi?
Evet, hacim var.
Evet. Nelerle bunu ölçeriz?
Nelerle bunu ölçeriz? Kilogram ve gram.
Başka?